Mekke. Neden Mekke? Niçin Mekke? Mekke şehrini diğer şehirlerden ayıran özellik nedir? Mekke'de olan ama diğer şehirlerde olmayan ne vardır? Mekke'nin artısı nedir? Cevap veriyorum. Mekke'yi diğer şehirlerden ayıran üç özellik vardır. Veya şöyle diyelim. Mekke'de olan ama başka şehirlerde olmayan üç artı değer vardır. Nedir bunlar? Bir, Allah'ın evi. Arapça ifadesiyle Beytullah, Kabe-i Muazzama. Saygıdeğer dinleyicilerim, bu mübarek ev dünya üzerinde bir tane ve Mekke'de bulunuyor. Medine'de yok, Şam'da yok, Bağdat'ta, Kahire'de, İstanbul'da, Buhara'da, Kurtuba'da, dünyanın herhangi bir şehrinde Kabe, Beytullah adında bir ev, bir mabet yok. Neden Mekke'de var da diğer yerlerde yok? Şunun için. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Mekke'den söz ederken, Mekke'den bahsederken Ümmül Kura'dır. Ümmül Kura demek ana kent, başkent, başşehir demektir. Arkadaşlar, dünya, bütün bir dünya bir devlettir. Bu devletin başkenti, merkezi, arzın göbeği Mekke şehridir. Allahü Teala bize böyle bir hedef gösteriyor. Sevgili genç kardeşim, evini, ocağını, anasını, babasını bırakıp da buraya, güzel Kıbrıs'a okumaya gelen sevgili evladım, hedefin Allah sana gösterdi. Mekke merkez olmak üzere bütün bir dünyaya İslam'ı yayacaksın. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethine önem verdi ve onun için bu akşam bu çatıyı, yarın akşam daha başka çatıları, bir sonraki akşam yılbaşı gecesi Türkiye'de bütün büyük salonları dolduran bu nesil, canlı, diri olan ve bir hedefi olan bu nesil Mekke'nin fethini kutluyor, hatırlıyor, yad ediyor ve diyor.